Şimdi tekrardan örgünün ön yüzündeyiz. Bakın bir, iki, üç tane ilmeği ayraçtan önceki üç tane ilmeği hazırladık. Düz, ters, düz. Şimdi hazırlayacağımız ters ilmek dördüncü ilmeğimiz. Bir sonraki hazırlayacağımız ilmek de beşinci ilmeğimiz olacak. Ve böylelikle e, buradaki V yakanın ilmeklerini hazırlamış olacağız. Hemen ilmeklerimize geçelim. İlk ilmeği örmeden bir tane ters, örmeden aldığım bir düz, tekrar bir ters, beşinci ilmeğim örmeden aldığım düz, devam ediyorum ilmeklerimi. Nereye kadar? Hem şuradaki alandaki iki tane ilmeğimi yukarıya kadar çıkartacağım. Hem de kesme alanına gelene kadar. Kesme alanım nerede? Son ayraçtan üç ilmek kalana kadar. Burada yaptığımız işlem aslında ilmek azaltma değil, modeli kurma. Ee, birazdan çalışacağımız alanda da V yakayı kesmeye başlayacağız. Şu ilmeği örmüyorum. Evet, bakın. İlmek alanına geldim. Benim ilmek alışım şu şekilde olduğu için ne yapıyorum? İki ilmeği birlikte sağ yatacak şekilde kestiğim andan itibaren şöyle düzgünce bir ilmek çıkıyor. Yanındaki ilmeğim ters ilmek. Bir ters ördüm. İpin yönünü düzelttim. Düz ilmek karşımda, örmeden aldım. Ayracım hemen burada. Ayraçtan evvel bir tane artış yapacağım. Artış ilmeğim düz ilmeğin yanındaki ters ilmek olduğu için şu şekilde konumlandırıyorum ve ipimin yönünü değiştiriyorum. Bir ters ilmek örüyorum. Bu ters ilmeğimi ördüm. Dördüncü ilmeğim hazır. İpin yönünü düzeltiyorum. Ayracı sağ tarafa aldım. Buradaki düz ilmeğimi örmeden alıyorum. Hemen ipin yönünü düzeltiyorum. Devamında bir tane ters ilmek gizli arttırma yapacağım. İlmeğimi aldım. Bir dedim. İpin yönünü değiştirdim. Örmeden aldım. iki. Tekrar ipin yönünü değiştirdim. Ters ilmek üç. İpin yönünü düzelttim. Bu aşamada işte ipimin ilmeklerimin yönünü düzeltiyorum ve iki ilmeği sola yatacak şekilde kesiyorum. Tekrar bütün ilmeklerimi örüyorum. Görmüş olduğum gibi son beş ilmeğim kalana kadar arka yüzde de bütün ilmeklerimi örüyorum. Ön yüze geçiyoruz.
Şimdi bu sırada artık bakın bir, iki, üç, dört ve beşinci ilmeğimiz kurulacak. Bir sonraki sırada da artık açılım başlayacak. Gayet hoş durmaya başladı. Şimdi son bakın ayracın olduğu kısımdayız. Buradaki in, ilk iki ilmeğimi birlikte kestiğim alandayım ve burası bir. Birinci ilmeğim sağ şişte. İkinci ilmeğim ters ilmeğim. Üçüncü ilmeğim örmeden aldığım düz ilmeğim. Dördüncü ilmeğim bakın burada benim karşımda ters ilmeğim. Tekrar ipin yönünü değiştiriyorum. Buradaki e, ayracı çıkartıyorum artık. Beşinci ilmeği şu ortadaki bir tane düz ilmek e, tutmuştuk ya. Bu düz ilmeği buradan bir düz olarak örüyorum. Hemen bu ilmeği çıkartıyorum. Şu şekilde düzeltiyorum. Bakın bir e, şeylik oluyor. Buradan tekrar bir düz ilmek daha çıkartıyorum. Bir düz ilmekten iki tane düz ilmek çıkartmış oluyorum. Ayraç yok. Ters ilmeğim, devam ediyorum. Ters. Örmeden aldığım düz. Tekrardan ters ilmeğim. Tekrar bu sefer eksilttiğim ilmeklerdeyim. Yönünü düzeltiyorum ve hemen ilk iki ilmeği sola yatacak şekilde kesiyorum. Düz ilmeklerime başlıyorum. Şimdi örgünün arkasında işlem yapacağız. O yüzden arka sırasına kadar, ama şu an görüntü bu şekilde. Tam orta kısımdaki düz ilmeğin içerisinde iki tane düz ilmek var. Şimdi örgünün arkasındayız bakın. Hemen şuradaki ilmeğim benim iki ilmeklik alanım. Düz, ters, ters ilmekler diye devam ediyor. Şimdi ters ilmeğimi aldım, ördüm. Düz ilmeğimi ördüm. Ters ilmeğim hemen burada örülüyor. Tekrar düz ilmeğim örülüyor. Burada beni bekleyen iki tane ters ilmek var. Bir. Bakın burada ilmeğiniz açılabilir, hiç sorun değil. Tekrardan şöyle şu tarafa doğru bakacak. Şöyle çaprazlayacaksınız. Ters ilmeğinizi çalıştırıyorsunuz. Düz ilmeğiniz.
Ters ilmeğiniz, tekrar düz ilmek, ters ilmekle devam ediyorsunuz. Ön sıraya geliyoruz. Ön sırada artık model açılacak. Çünkü e, V'nin her iki tarafında, açılış tarafında artık düz ilmeklerimiz hazır konumda bizi bekliyor. Şimdi örgünün tekrardan ön yüzündeyiz ve eksilttiğimiz alanındayız. Bakın şuradaki ilmekteyiz. İlk iki ilmeği birlikte sağ yatacak şekilde kestim bir. Devamında bir ters ilmek iki. Örmeden aldığım üçüncü ilmeğim, dördüncü ilmeğim ve kenar ilmeğim artık beşinci ilmeğimi örüyorum. Artık V ayrıldı. Hemen örgünün arkasına geçiyorum. Arkasından tekrardan öne geçiyorum.